Harika bir gün. Sadece biraz soğuk arkadaşlar. Evet, 2,5 aylık zorlu bekleyişten sonra en sonunda bir araba alabildik. Biliyorum siz de bu videoları çok özlediniz. Bu arada maske takılı konuşuyormuşum. Şimdi çıkardım maskemi. Bundan sonra artık Leon'u en ince ayrıntısına kadar konuşacağız arkadaşlar. Tabii Leon'da ben değişiklik yapmak da istiyorum. Önceki arabalarımda çok oynamadım biliyorsunuz. Oynamayı çok sevmiyorum aslında. Ama Leon'la oynamazsam olmaz arkadaşlar. Çünkü çok tatlı bir paket aslında. Birkaç ufak dokunuş bu arabayı bambaşka bir hale getirebiliyor. Atıyorum bir led far, fr jant, örnek bir fotoğraf koyayım. Bu arabayı bu halden o hale sokabiliyor. Sunroof'u zaten var. Film çekilmesi lazım. Şart yani. Arkaya spoiler biraz tartışmalı. Ben piyano black spoiler istiyorum aslında. Bazıları kötü durabilir diyor. Bazıları çok iyi durur diyor. Onu biraz daha böyle canlı görüp ona göre karar vereceğim. Şuraya mesela bir kaplama yapılması gerekiyor. Onu da bir fotoğrafını koyayım. Orada bir kaplama var. O da çok değiştiriyor. Tamponun altına piyano black ek parça daha takıyorlar. Onu da çok görüyorum. Yalnız bunların led farları çok pahalı arkadaşlar. İnternetten baktım. Sadece şöyle tek far 7,5 milyar gibi bir rakam gördüm. Tabi 6 küsüre falan da var. Ben muhtemelen çıkma araştıracağım. Eğer uygun bir fiyat denk getirirsem çıkma almayı düşünüyorum. Daha sonrasında zaten eskileri de sattıktan sonra aynı jantları da yapacağım bu taktiği. Muhtemelen zararımı karşılarım diye düşünüyorum. Şimdi benim hoşuma giden ufak tefek ince detaylardan bahsedeyim. Arkadaşlar abartmıyorum. 15 dakikadır şu aynalar kapandı, açılmadı. Onlarla uğraştım. İnternetten falan bilgilere baktım. O şekilde yaptım. Aynalar normalde kumandadan açılıp kapanıyor. Bunu gösterecektim size. Yalnız kapandı, açılmadı. Yeterli elektrik gelmediği zaman, yani akü zayıf kaldığı zaman aynaları bazen açmıyor veya kapatmıyor olabiliyormuş. Arabayı çalıştırdıktan sonra içerideki kontrol ünitesiyle oynadıktan sonra düzeldi. Astra'da aynaları içeriden kapatıyorduk arkadaşlar. Ayrıyeten bir modül takmamız gerekiyordu kumandadan kapatabilmek için. Aynı zamanda Astra'da sunroof kumandadan açılıp kapanmıyordu. Onun için de ayrıyeten bir modül gerekiyordu diye hatırlıyorum, eğer yanlış hatırlamıyorsam. Leon'un kumanda kontrolleri benim çok hoşuma gitti. Açmak tuşuna basılı tuttuğumuz zaman bu şekilde bütün camları, hatta sunroof'u dahi açıyor arkadaşlar. Gene kapatma tuşuna basılı tuttuğum zaman bütün camları, sunroof'u aynı şekilde kapatıyor. Tabi buna ayna da dahil. Ancak ben şimdi ayarlarını bozduğum için şu an aynayı kapatmayacak galiba. Yok, kapatmadı. Benim onu tekrardan ayarlamam gerekiyor. Normalde aynaları da kapatıyor ama. Aynı şekilde yine kumandadan aynaları da açıyor. Arabanın bagajı sınıfına göre gayet yeterli arkadaşlar. Bir hatchback arabaya göre kullanışlı geldi bana. Hatta aracımın ruhsatta station olarak geçtiğini gördüm. Bunu da orada araştırdım, sordum. Dedim ki bu neden böyle? Bir sıkıntım var acaba? Çünkü araç hatchback. Uzunluk sınırı varmış. Aracın uzunluk sınırı yanlış hatırlamıyorsam 4.60'ı geçtiği için station sınıfına giriyormuş. O yüzden ruhsatta da station olarak geçiyor. Bu konuyla da karşılaşırsanız aklınızda bulunsun. Kafanıza bir şey takılmasın. Şimdi biraz üşüdüm. Size şu bulunduğum yeri de şöyle bir göstereyim. Çok güzel, harika bir yerdeyim. Burası Bilecik Gölpark Pelitözü Göleti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Etraf gerçekten çok güzel.
Normalde yazın buralar tıklım tıklım oluyor arkadaşlar. Ancak bu yaz pandemiden ötürü birazcık sönük geçti tabii ki. Çok güzel bir yerde video çekiyorum şu anda. Evet, üşüdüğüme göre artık arabanın içinde videoya devam edebiliriz. Şimdi her şeyden önce şu gördüğünüz poşet 2015 yılından beri burada duruyor. Ve bunu ben sökeceğim tabii doğal olarak. Görüntüsü hoşuma gitmiyor. Arabayı aldığımdan beri yaklaşık bir haftadır sökmek için video çekmeyi bekliyorum arkadaşlar. Bunu video eşliğinde sökmeyi düşündüm. Evet, böyle daha güzel oldu sanki. Sıfır, yeni gibi. Burada da bir tane duruyor ama bunu sökmeyeceğim. O hiç rahatsız etmiyor. Hani kırılmaz ekran gibi duruyor orada. Hatta şöyle bir kontağı falan açayım. Çok da belli olmuyor. Kullanımda etkilemiyor. Bu çok etkiliyordu. Bakar mısınız ya? Çok değişti araba. Yani şurada gördüğüm görüntü çok farklıydı arkadaşlar. Şimdi biraz geniş açı alıyorum kameraya. Görüntü kalitesi biraz düşebilir. Ama diğer türlü de göremiyorsunuz her yere. O yüzden bu şekilde video çekmeye devam edeceğim. Araçla alakalı en başta söylemem gereken, dediğim gibi kumanda kontrollerini çok sevdim. Yol tutuşunu çok sevdim. Arabada trim sesi var diyorlar. Ben tam tersi arabada çıt ses duymuyorum. Bu trim sesi muhabbeti nereden çıktı? Onu da hiç anlayamadım açıkçası. Direksiyondaki düğmelerin gerçekten kullanımı hoşuma gitti arkadaşlar. Hemen alıştım arabaya. Şimdi marka değiştirdiğiniz zaman ilk acemilik oluyor ya. Onu bir haftada attım diyebilirim. Arabaya hemen alışıyorsunuz. Şurada biraz problem yaşadım. Şu sisleri nasıl getireceğimi çok düşündüm. Bilmeyen arkadaşlar varsa şöyle bir tık çektiğinizde ön sisleri yakıyor. İki tık çektiğinizde ön arka sisler yanıyor arkadaşlar. Yağmur sensörünün nasıl çalıştığını çok anlayamadım açıkçası. Devreye girmiyor, kafasına göre devreye giriyor, çıkıyor falan, vardır onun bir sistemi. Ancak henüz çözebilmiş değilim. Hız sabitleyicisi şöyle yaptığım zaman devreye giriyor. Şunlara tıkladığınızda hız yükseltme, alçaltma. Aynı şekilde devreye de buradan sokuyorsunuz. Şu start stop açıp kapatıyor. Şuralar boş. Muhtemelen dolularında koltuk ısıtma falan vardır diye tahmin ediyorum. Bunlar zaten klima düğmeleri. Şu düğmeyi çok merak etmiştim ne işe yarıyor diye. Araştırdım. Şu da Punto'da bulunan bir özellik ama buraya ayrıyeten tuş yapmışlar. Atıyorum klimayı açtınız. Bakın bunu kapattığınız zaman iki taraf ayrı şekilde dereceyi kendi istediği sıcaklıkta ayarlayabiliyor. Yalnız buna bastığınız zaman yanınızda kimse yoksa veya iki tarafın sıcaklığını da aynı yapmak istiyorsanız hem burayla hem burayla uğraşmamak için tek bir yerden iki tarafı da kontrol edebiliyorsunuz. Punto bunu şöyle yapmıştı. Buradan kontrol ettiğiniz zaman burası ayrıyeten hareket ediyor. Buradan yaptığınız zaman iki tarafı birden sıcaklığını değiştiriyordu. Bir misafirimiz var bu arada. Keşke yanıma yiyecek bir şeyler getirmiş olsaydım. Onları da beslerdim. Şimdi kışın onlar burada çok bir şey yemiyordur diye düşünüyorum ama onlar tasmalı galiba. Muhtemelen evet, buradaki esnaflar bakıyor. Bakar mısınız karşı tarafa? Oo, karşı tarafta hayvanat bahçesi var. <laughs> Arabada USB AUX mevcut. Şurada bir hafıza kartı girişi var. Teyip kontrolünde gene araçla alakalı her şeyi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bunları tabii daha detaylı anlatacağım ben size. Şuradan araca geldiğim zaman ayarlar diyorum. Burada ECS, lastikler, far, ayna ve silecek, açma kapama. Ayna ile alakalı şu da hoşuma gitti. Aracınızı geri vites aldığınız zaman ayna aşağıya doğru eğiliyor arkadaşlar. Bunun ayarını siz yapıyorsunuz. Ne kadar eğilmesini isterseniz o kadar eğiliyor. İsterseniz de eğilmiyor. Buradan ayarlayabiliyorsunuz onu. Bu da gerçekten çok hoşuma gitti. Bunların nasıl yapıldığını videolarını ayrı ayrı çekeceğim, anlatacağım arkadaşlar. Arkada havalandırma ızgarası var gene. Arkada olması benim hoşuma gitti. Onu şöyle biraz zor olacak ama bence bir artı kazandırmış gibi geliyor bana. Şu detay çok hoşuma gitti.
Açtığınız zaman aynı şekilde sağ tarafta da o şekilde. Böyle ufak şeyler araç sahiplerini mutlu ediyor arkadaşlar. Mesela o geri vitese taktığınız zaman aynanın inmesi. Aslında çok büyük bir şey değil, maliyetli bir şey de değil. Otomobille ilgilenen, otomobili seven insanların dikkat ettiği detaylar bunlar. Eminim ki siz de seviyorsunuzdur. Sunroof'u gayet kullanışlı. Benim çok hoşuma gitti. Bu zamana kadar aldığım arabalarda sunroof'u en kullanışlı araba. Yalnız bunu gene elle açıp kapatıyoruz arkadaşlar. Bütün arabalarımda bu böyleydi. Leon'larda otomatik diye hatırlıyorum ama muhtemelen o daha dolu paketlerde, FR'larda falan öyleydi. Ya da daha modellerinde öyleydi. Bunu da gene elle açıp kapatıyorum. O konuda şansım hiç yaver gitmedi. Sunroof'un yukarıya doğru bastığımda yukarıya doğru açılıyor. Buradan tutup aşağı çektiğinizde tekrar kapatıyor. Şöyle çevirdiğiniz zaman en sona kadar komple açıyor arkadaşlar. Daha var mı? Evet, daha varmış. Daha var mı? Daha yok. Bunu kapattığınız zaman da kapatıyor. Araçta ayrıyeten aklıma gelen çok böyle ağam şahım bir özellik yok. Normal diğer özellikleri standart zaten. İşte far sensörü, yağmur sensörü gibi özellikler. Aman aman dolu bir araba almadık. Benim asıl amacım şuydu. Astra'da bir trafik kazası geçirdik. Bu arada onun da videosunu kartlara bırakıyorum. İzlemeyen arkadaşlar izlesinler. Şimdi böyle bir kazadan sonra zaten moralim bozulmuş, canı sıkılmış. Alacağımız araba daha çok psikolojimizi bozmasın diye Astra'dan segment düşürmek istemedik açıkçası. Ya Astra alacaktım ya Leon. Bir tık sanki daha çok hoşuma gitti. Gene Astra ile farklarını güzel bir videoyla anlatmak isterim. Yani Astra'dan Leon'a geçmek isteyen arkadaşlar olabilir. Leon'dan Astra'ya geçmek isteyen arkadaşlar illaki vardır. Detaylı videoları gelecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, söylediğim gibi ben Leon'dan gayet memnunum. Elimden geldiğince kaba taslak size arabayı anlatmaya çalıştım. Yine sürüş ve motor özellikleriyle alakalı çok daha detaylı videolar gelmeye devam edecek. Onları da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca beni Instagram ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Hoşça kalın.